Aa!
<laughs>
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, Süslü Futbol kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben de Sevim. Merhaba herkese.
Bu hafta Süslü Futbol kanalında ilk yarının enlerini seçeceğiz. Ne var bu listede? İlk yarının en iyi oyuncusu, forveti, orta sahası, defansı, kalecisi, teknik direktörü, bidonu, olayı ve transferini seçeceğiz.
Evet. Başlayalım o zaman.
İstiyorsanız ilk yarının en iyi kalecisiyle başlayalım.
Tamam. Kim başlıyor? Ben başlayayım.
Başlayalım.
Bence Türkiye'de gerçekten kaleci yetiştirmek konusunda çok sıkıntı yaşamıyoruz. O yüzden çok iyi Türk kaleciler var. Yani Muslera eğer oynasaydı hiç sorgusuz sualsiz Muslera derdim. Ama sakatlığından dolayı son 1-2 maçtır oynadı. Bir maçtır oynadı hatta galiba. İki mi?
2.
Ha, iki maç oynadı. O yüzden Muslera'yı bu şeye almıyorum, seçeneğe. Yani Fenerbahçeli olmamla gerçekten alakası yok. Ben Altay diyeceğim. Çünkü çok kritik yerlerde çok kritik müdahaleler yaptı. Ve çok soğukkanlı, çok özgüvenli. O yüzden uzun yıllar bizim kalemizi koruyacağını düşünüyorum. Çok da beğeniyorum kendisini.
Peki, benim seçimime gelince benim seçimim bu sezon kurtarış yüzdesi en yüksek kaleci zaten kendisi. Antep'te de Gaziantep'te de çok başarılı maçlar çıkarttı. Ben Günay Güvenç demek istiyorum.
Aa, ben yanlış söyledim. Ben Ubeyd diyecektim.
<laughs>
<laughs> En iyi Ubeyd. Ubeydçiyiz.
Evet. İlk yarının
Tamam. Sen kim dedin? Ubeyd.
Günay Güvenç.
Günay Güvenç. Ben Altay dedim. Şaka yapıyorum. İlk kategori bitti. Bu kadar.
Evet.
Çok zorlanmadık.
<laughs> Evet. O zaman geçelim ilk yarının en iyi defans oyuncusuna.
Defans.
Ben başlayayım istiyorsan.
Başla.
Zaten kendisi oyun kurma becerisi çok yüksek bir futbolcuydu. Bunun yanına bu sene kritik müdahaleleri de eklendi. Yani defansif olarak da öne çıkmaya başladı. O yüzden ben ilk yarının en iyi defans oyuncusu olarak Galatasaraylı Marcao demek istiyorum.
Güzel. Muhtemelen ben de öyle diyeceğim. Yani bizim defanslarda Tisserand, Lemos, ı-ı. Serdar Aziz'i ben çok beğeniyorum ama onda da işte süreklilik sıkıntısı. Beğeniyorum. Gerçekten iyi bir stoper. Yeni aldığımız adamı da çok beğendim.
Aynen, yakışıklı bir abimiz.
Adamı, <laughs> Atilla'yı. Yani hiç uzatmayayım, Marcao diyeceğim ben de. Çünkü Ahmet'in dediği gibi gerçekten aynen.
Konu kilit.
Yani şey, güven veriyor orada olması takıma bence.
Evet. Evet, ilk yarının en iyi orta saha oyuncusu.
Allah.
Bence çok seçenek var. Yani seçmek bizim için biraz zor olacak.
Gerçekten çok seçenek var. Yani ben şu an böyle takım takım baktığımda sizin takımda işte Taylan'ı beğeniyorum. Fenerbahçe'de ben orta saha gerçekten müthiş. Gustavo, Pelkas, Ozan, bu üçü muhteşem.
Beşiktaş'ta Atiba, Ghezzal bu kanat oyuncusu yani.
Beşiktaş'ta Josef, Atiba ikisi de çok iyi. Ghezzal.
Ama çok asist kralı.
O yüzden ne yapacağız bilmiyorum. Hayır, daha aşağılara inersek daha fazla da seçenek var zaten diğer takımlarda.
Tabii canım. Tabii.
Ama yine bütün bunlar içerisinde yani Pelkas diyeceğim ama Pelkas'ı ben başka bir alanda kullanacağım. O yüzden ben Gustavo'cuyum. Yani yaşına rağmen her yerde o ikili mücadeleleri, o hiç kimseye hissettirmeden o top kapmaları, işte gol yollarını kapatması bayılıyorum. Yani lider bir oyuncu zaten. Takımda da bence gerçekten liderliği en hak eden oyunculardan biri. Herkesin de onu örnek alması gerekiyor bence. Gustavo'yu çok seviyorum yani. İnşallah kariyerini de bizde bitirir. Birkaç sene daha görürüz onu.
Hayırlısı olsun diyelim. <laughs> Ben de seçim olarak zorlandım. Yani aslında Taylan Antalyalı ile Pelkas arasında bir seçim yapmam gerekecek. Ben Pelkas diyeyim o zaman çünkü yani oyunu zaten yönlendiren bir insan <laughs> oyuncu.
Evet.
Gerek kilit pasları gerek işte driblingleri falandır filandır. Yani üretken bir futbolcu.
Bir de hırsı.
Evet, üretken bir futbolcu. O yüzden ben Pelkas demek istiyorum.
Nice. Neyle devam ediyoruz?
İlk yarının forveti, en iyi forveti. Yani çok biz zaten seçenek hakkımız yok bence de.
Çok seçenek yok bence.
Ya ben direkt bu lige geldiğinde fark yaratan bir forvet olduğunu düşündüğüm için ve zaten attığı gollerle de bunu bize gösterdiği için ben Vincent Aboubakar demek istiyorum.
Evet, kesinlikle. Ben mesela Samatta'nın çok iyi olacağını düşünmüştüm ilk geldiği zaman. Transferine çok sevinenlerdenim ama bekleneni karşılayamadı ne yazık ki bizim hiçbir forvetimiz. Beşiktaş gerçekten o hattı çok iyi kurdu. Bu da zaten lider olmalarına sebep oldu. Boupendza'yı da çok beğeniyorum bir Hataylı olarak. Gerçekten çok beklenmeyen bir çıkış yaptı. Ama yine de Aboubakar diyeceğim. Çünkü sakatlık vesaire sorunların üzerine böyle gelip ligin dengesini değiştirmesi. O yüzden Aboubakar diyeceğim ama birazcık atmasın <laughs> artık.
İlk yarının oyuncusunu söyleyelim mi o zaman?
Bidon'u söylemiyor muyuz?
En son mu ilk yarının oyuncusunu söyleyelim?
Evet, ona en son söyleyelim.
Peki tamam. İlk yarının teknik direktörünü söyleyelim o zaman.
Tamam.
İlk yarının en iyi teknik direktörü. Ben başlayayım. Yani iki kişi arasında gidip geldim. Hangisini seçsem? Yani bilemedim açıkçası.
Aynı iki kişideyiz sanırım.
Ya bunlar söyleyeyim ismini. Biri Sergen Yalçın, diğeri Şumudica.
Sumudica hocam. <laughs>
Aynen. Ama lider olduğu için ve hala takımında şu an devam ettiği için ben Sergen Yalçın demek istiyorum.
Ben Ben de aynı şekilde iki kişi arasında gidip geldim. Çünkü Sergen Yalçın çok nasıl söyleyeyim, beklenmeyen oyunculardan, performansı düşüşte hatta artık yok denilen oyunculardan çok güzel geri döndürdü onları. Ama bütçe olarak baktığımızda da çok ufak bir bütçeyle işte bir Anadolu takımı olan Gaziantep'e 15-16 hafta kaybetmeden devam ettirmesi konusunda da işte o Sumudica gerçekten çok çok iyi bir teknik direktör bence. Bir de takımı da gerçekten onu çok seviyor.
Aynen, iyi taktisyen.
Onu da çok hissettiriyorlar hani oyuncuları. İşte hediye almaları vesaire. Ben ikisi de diyeceğim yani seçim yapamıyorum. Tabii ki Sergen Yalçın lider olduğu için o bir adım önde ama Sumudica da hani o bütçeyle çok güzel işler yaptı. Bakalım Rize'de neler yapacak. Önemli olan aynı şeyi devam ettirmesi.
Evet. Aynen. Süreklilik önemli tabii. Peki.
Olay mı? Başkan, başkan.
İlk yarının en iyi başkanı.
Evet, ben başlayayım. <laughs> Yani çünkü burada hiç böyle arada falan kalmadan cevap vereceğim kesinlikle. Tabii ki de Allah iyi ki bizlere nasip etmiş. Ali Koç diyorum. Çok eleştirdiğimiz, beğenmediğimiz zamanlar da oldu sportif anlamda ama sportif anlam dışında muhteşem. Yani gerçekten nerede ne konuşacağını bilmesi, uslubu, işte o transfer, bu ilk yarıki transfer politikası, işte bizim çok uyguna aldığımız oyuncuları parlatıp Avrupa'ya ya da işte başka takımlara güzel bonservislerle, güzel paralarla satması, işte Vedat Muriç, Elif Elmas, işte Jailson'u sattık vesaire. O yüzden çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum bunun, oluşum olduğunu düşünüyorum. Umarım devamı da gelir. Zaten gelmeye de devam edecek ikinci yarıda. Geliyor da. <laughs> Gelecek de.
Ben...
O yüzden ben Ali Koç diyorum. Hiç düşünmeden yani. Başka rakibi yok bence.
Peki. Ben seçeyim o zaman. Açıkçası beni çok düşündürdü bu konu ama gerek hiç kimseyle münakaşaya girmeyişi, gerek transferde hiç hata yapmayışı,
Ahmet Nur Çebi mi?
gerek efendime söyleyeyim duruşu. Aziz Yıldırım demek istiyorum.
Ya.
Aziz Yıldırım ilk yarının en iyi başkanıdır.
Doğru söylüyorsun, evet. Aziz Yıldırım her dönemin en iyi başkanı.
<laughs>
Buradan da selam olsun.
Buradan selam olsun. Tamam o zaman ilk yarının olayı.
Bu kadar mıydı?
Ben hemen söyleyeyim aklımda.
Hemen söyle.
İlk yarının olayı Marius Şumudica'nın telefonda eşini arayıp para istemesi. Başka bir şey olamaz. Net yani bu olay ilk yarının olayıdır benim için.
Ya evet, gerçekten böyle çok akılda kalan bir şey olmadı senin söylediğin dışında. <laughs> Ama Şu da olabilir. Mesela geçen sene sorsaydık işte Kadıköy galibiyetinizdi.
Aynen.
Bu sene de Beşiktaş aynısını yaptı. Artık Kadıköy'ün kapıları kapandı. <laughs> Ay pardon, açıldı.
<laughs>
Kadıköy'den çıkış yoktu. Bir girdiniz. Herkes <laughs> çıkabiliyormuş demek ki.
Hayda.
İşte Beşiktaş'a da artık Trabzon şey de bitti zaten.
<laughs>
Galibiyet serimiz Kadıköy'de. Galatasaray'a da bitti. Bir Beşiktaş kalmıştı. O da bitti. Ben çok memnunum bu durumdan. Yılın olayı bence yine evimizde Beşiktaş'a 4-3 kaybetmemizde.
Geçmiş olsun. Evet. İlk yarının bidonu. Ben başlayayım yine.
Peki.
Başlıyorum. Ne zaman boşa para harcasam aklıma bu olay gelir. Ne zaman gol atan bir forvet görsem yine aklıma o gelir.
Bir ah ah çekersin.
Kendisi hastanelerden çıkamadı. Radamel Falcao demek istiyorum, ne yazık ki triplerdeyim.
Bile bile.
Ah, oysa ki ne hayallerle gelmişti buraya.
Kurumuş boğazım. El Tiger.
Kaç bin kişi karşıladı onu havalimanında ama kendisi ilk yarının bidon oyuncusu oldu.
Biliydik böyle olacağını. <laughs> Biz demiştik. Neyse, tabii ki Falcao ama artık ona çok şaşırmıyoruz. Yani geçen seneden de zaten böyle olacağının sinyallerini vermişti. O yüzden ben birazcık burada öz eleştiri yapıp Sosa demek istiyorum. Tabii ki oynayan bir Sosa'dan memnunuz. Gerçekten sahadaysa eğer okey, ama hani oyunuyla alakalı bir eleştirim yok ama işte eşiyle, çocuğuyla, psikolojik sorunlarıyla gerçekten bir türlü istenileni veremedi. Hani geldiğinde ben diyordum ki artık takımın yine bir lider oyuncusu, kaptan bile olabilecek bir oyuncu. Gustavo ile birlikte orta sahaya yazılacak isim derken doğru düzgün sahada göremedik. O yüzden Sosa diyorum. Ama umarım bu sorunlarını halleder, kendini yine futbola verirse, çünkü Sosa'dan çok güzel şeyler kapabiliriz.
Evet. O zaman ilk yarının en iyi oyuncusunu seçelim.
Seçelim. Yani bütün kategorilerde, kalecisi de dahil, defansı, orta sahası vesaire. Yılın transferini mi seç?
Aa evet, doğru, transferi unuttuk, özür dilerim.
Çünkü ben ikisine de aynı kişi diyeceğim o yüzden ama.
İlk yarının en iyi transferi buyur.
Yani şöyle, çok fazla transfer yapıldı her takımda. Özellikle Fenerbahçe zaten 18 transfer falan yaptı. Ama gerçekten en böyle gizli kapaklı gelip çok olay olmadan, gizli kapaklı <laughs> demeyeyim de çok olay olmadan çok kimsenin de tanıyıp takip etmediği, çok küçük de değil yaşı aslında ama kariyerinin böyle burada bir çıkışını yaşadı ve yaşayacak bence. O yüzden ben Pelkas diyorum. Bizim adımıza da bence bütün takımlar içerisinde de en iyi transfer Pelkas olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle oynadığı, yani aldığımız paraya.
Evet, düşünüyorum düşünüyorum. Sevime hak vermeyecek bir yer bulamıyorum.
O yüzden ben de Pelkas diyorum.
Pelkasçıyız.
İlk yarının en iyi futbolcusu. Sen yine aynısını söyleyeceksin galiba.
Ya evet, hani o yüzden orta sahada Pelkas demedim. Hani hep Pelkas Pelkas dememek için Gustavo'yu söyledim. Yani bilmiyorum, yine Pelkas diyeceğim. Aklıma da hani mesela takım takım gitseydik o zaman çok daha rahat olurdu. İşte her takımda çünkü çok iyi oyuncular var gerçekten. Böyle bir şey yapıyorlar yani haftanın en iyi 11'i diye. Gerçekten hani böyle kimi koysak kimi koymasak çok düşündürüyor ama yine Pelkas diyeceğim. Çok <laughs> üzgünüm çünkü üzgün değilim.
<laughs>
Bilemedim ya. Yani Pelkas gerçekten yani böyle ne bileyim sanki 40-50 yıllık Fenerbahçeli gibi oynuyor. Çok hırslı, çok özgüvenli, ne bileyim her türlü yani her şekilde çok beğeniyorum Pelkas.
Ben düşüneyim o zaman bir. Yani evet. Galiba sana katılıyorum.
<laughs>
Ama hayır, katılmıyorum. Ben ilk yarının en iyi transferi olarak Vincent Aboubakar diyorum.
Yani ona da bir şeyim yok. O da doğru.
O adam resmen takımı sırtlıyor ya.
Ama şöyle hani Aboubakar zaten tanıdığımız bildiğimiz daha önce gelmiş vesaire bir oyuncu olduğu için hani daha beklenmedik bir şey olduğu için Pelkas dedim ben.
Peki. O zaman.
E,
Bu arada ben son bir şey daha söylemek istiyorum. Yayını kapatacağız.
yayını.
Evet. Ben son olarak ilk yarının taraftarını da seçmek istiyorum.
Oo, ben başlayayım.
Söyle. Söyle.
Şey, yani kesinlikle şu an statlara gidemiyor da olsak sosyal medyada gücümüzü her gün gösteriyoruz.
Söyle.
Rekorlar, rekorlar, rekorlar. <laughs> Tabii ki Fenerbahçe taraftarı. Sence?
Seyirci yasağı olmasına rağmen o tribünden her maç takımını izledi. Her maç kenardan destek verdi. Radamel Falcao! Yılın taraftarı, Galatasaray'ın taraftarı, 5 milyon euroluk taraftar.
Bu nasıl aklıma gelmedi ya? Benim aklıma gelmemişti.
Bu kadar.
Ben de değiştirmek <laughs> istiyorum kesinlikle Falcao.
<laughs>
Kar demedi, kış demedi, virüs demedi.
Evet, helal olsun.
Her hafta, her maç kesinlikle çok haklısın. Takımını yalnız bırakmadı. Birazcık şey beste falan öğretmemiz gerekiyor ama <laughs> bence.
Aynen. Türkçeyi sökünce onu da öğreteceğiz.
Aynen. Onları da öğrenirse ondan iyisi yok kesinlikle.
Peki. Yayını burada kapatalım yavaş yavaş.
Bu kadardı bizden.
Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet, bir de yorum atın.
Sizleri evet.
Biz böyle merak ediyoruz. Çünkü çok gelişigüzel konuşuyoruz gerçekten.
<laughs>
Aramızda hiç şey yapmadan. Doğaçlama oluyor. Ne yapalım daha? Yani böyle oturup konuşmak dışında <laughs> aklımıza gelen çok şey var ama maalesef pandemi buna izin vermiyor.
Evet.
O yüzden bir süre böyle devam edeceğiz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Peki. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Bay bay. Şampiyon Fener. <laughs>